Kolay kolay. Vur ki baltanı.
Ya adam bilim adamı değil diyor. Şu anda diyor bütün diyor, bilim adamları çalışmalarını diyor, projeler gerçekleştirse diyor, insanoğluna diyor, hiç yapılacak bir iş kalmaz diyor.
Hiç kalmaz evet.
Kalmaz diyor ya. Öyle icatlar var ki ne diyor.
Ya abuna ya ona
Bir şey var işte, orada bir sıkıntı var. Robotlar dünyayı ele geçirebilir. Akıllı robot üretiyorlar ya. Yani kendine düşünüyor robot.
ya adam burada makineyi bir koyuyor bana bak ta tepeye çıkıyor bu tarafta iniyor böyle.
Ama onun programını yüklüyorlar ha Murat.
Şimdi bir makinesi var Sıdık abi. Şimdi sana videosunu açtım. Kocaman bir tane ağaç şey.
Bak bozgalağa bak bozgalağa.
Abele geliyor. Bunu sarıyor.
Bir de tutuyor.
Altında hızları var. Vırr kesiyor. Bu böyle yan yatıyor.
Yan yatıyor.
Bir ileri bir geri gittiği zaman bunların budaklarını komple alıyor.
Üç metre. Bir de kesiyor orada kaç metre.
Ondan sonra üç metrede mi iki metrede mi vurup ediyor şuraya stok ediyor. Sonradan böyle çengeli var. Vuruyor ağzına, tırın üstüne kaldırıyor, atıyor.
Ne? Şeyi izlemedin mi?
İşte genelde o böyle düz olan ağaçları yapıyor.
Bir operatör ha, bir operatör.
Ya ergi ağacı hani tamam silindir böyle dönüyor ya, içe, içe dönüyor böyle. Tamam sen telefonu izledin.
He he.
Ağacı içine atıyorlar, ağacı düzeltiyor atıyor.
He, kenarlarının şeylerini vuruyor.
Kenarları komple ha.
Hmm.
O yontuyor biliyor musun? O ergi olan yerlere bir sistem vermişler.
He.
Ya- Mesela yaklaşık onu kalıbına çıkarıyor atıyor.